Herkese yeni bir dersten daha merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dörtgenlere başlamıştık. Bugün de kare ve eşkenar dörtgenin özelliklerini birlikte inceleyip sorularını çözeceğiz. Şimdi kare ile başlayalım. Bildiğiniz üzere kare düzgün bir çokgendi. Bu yüzden tüm kenar uzunlukları ve tüm iç açıları birbirine eşitti. Dikdörtgen ve eşkenar dörtgenin özel bir hali olduğunu da unutmayalım. Gelin köşegen özelliklerini inceleyelim. Bakın köşegenler birbirini dik bir şekilde ortalıyor. Yani köşegenler dik bir şekilde kesişiyor ve şu uzunlukların her biri birbirine eşit. Yani bir tanesini A uzunluğu ile gösterirseniz her birine A diyebilirsiniz. Köşegenler aynı zamanda çıktığı köşenin açıortayıdır. Neydi açıortay? Bir açıyı iki eş parçaya bölen doğru parçasıydı. Açıların başında öğrenmiştik. Gelelim eşkenar dörtgene. Eşkenar dörtgen aslında kenar uzunlukları eşit olan paralel kenardır. Bakın paralel kenarın iki uzun iki kısa kenarı vardı. Ama eşkenar dörtgenin tüm kenar uzunlukları demek ki birbirine eşitmiş. Arkasından karşılıklı kenarların paralel olduğunu söyleyebilirim. Bakın A B kenarı D C kenarına, C B kenarı da D A kenarına paraleldir. Karşılıklı açıların ölçüleri eşittir. Bakın A açısının ölçüsü C açısına, D açısının ölçüsü de B açısına eşit ve aynı zamanda paralel kenarda da olduğu gibi ardışık açılar birbirinin bütünleridir. Bütünler derken neyden bahsediyorum? yüz seksen derece olmasından bahsediyorum. Gelin köşegen özelliklerine de bir bakalım. Arkasından sorularını çözelim. Arkadaşlar eşkenar dörtgende de karede olduğu gibi köşegenler birbirini dik bir şekilde ortalıyor. Yani köşegenler dik bir şekilde kesişiyor. Köşegenlerin aynı zamanda yine karede olduğu gibi açıortay olduğunu da unutmayalım. Evet, sorularına bir göz atalım. Şimdi diyor ki A B C'de eşkenar dörtgen. Tamam. A C köşegenmiş. Tamam. A B E açısı elli derece. Evet vermiş. D A C açısı kırk derece. Evet vermiş. Nereyi soruyor? A E B açısını soruyor arkadaşlar. Şurayı bana soruyor. Gelin bakalım. Şimdi eşkenar dörtgende hatırlıyorsanız ne demiştik? Köşegenler aynı zamanda açıortaydır demiş miydik? Evet. E, o zaman A C köşegense bu A C A açısını iki eş parçaya bölüyor olmalı. Bu eş parçanın biri kırk derece ise diğerinde kırk derece olduğunu söyleyebilirim. E bakın artık şuradaki üçgene odaklanalım. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. kırkı burada, ellisi burada, yani doksan derecesi içeride. Demek ki buraya kaç derece kaldı? doksan derece kaldı.
İkinci sorudan devam edelim. Bu sefer bana bir kare vermiş. A B C D'nin kare olduğunu söylüyor ve B D köşegenmiş. E C D otuz beş dereceymiş. B E C açısının ölçüsünü soruyor. Peki eğer B D köşegense kırk beş derece ve kırk beş derece mi olmalı? Evet. Peki hatırlıyor musunuz? Açılarda şöyle bir şey demiştik. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açının toplamına eşittir demiştik. Yani bakın otuz beş ve kırk beş ve onlara komşu olmayan bir dış açı x. Yani otuz beş ile kırk beşin toplamının x'e eşit olduğunu söyleyebilir miyim? Evet. E o zaman bunu topladığımda x'in değerini ne buluyorum? seksen buluyorum. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Önce şuradaki üçgenin bu iç açısını bulursunuz. otuz beş, kırk beş daha seksen. yüz seksenden çıkarırsınız. Buraya yüz kalır. Bakın burada doğru bir açı oluştu. Doğru açının yüz seksen derece olduğunu biliyorsunuz. yüz derece buradaysa x'i yine seksen derece olarak siz de rahatlıkla bulabilirsiniz. Bir diğer örneklere bakalım. Diyor ki A B C D eşkenar dörtgen A C B açısının değerini soruyor. Şurayı soruyor. A C B. Evet, burayı soruyor. Şimdi bakın hatırlıyorsanız eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyordu. Öncelikle şunu bir yazayım. Arkasından köşegenler aynı zamanda açıortaydı. Yani burası otuz ise burası da otuz dereceydi. Bakın aynı şeyi buraya için de söyleyebilir miyim? Evet. Peki artık bulabilirim. Bakın burada doksan ise burada doksan, burada doksan, burada doksan. Bakın şuradaki üçgeni gördünüz mü? Üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyorsunuz. doksanı burada, otuzu burada. Yani içeride yüz yirmi derece var. E buraya ne kaldı? yüz seksen eksi yüz yirmiden soru işaretinin altmış derece olduğunu söyleyebilirim. Evet, diyor ki yandaki şekil bir kareymiş. Bir kenar uzunluğu kaç santimdir diyor. Bakın eğer bu kare ise tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olmalı. Yani şu denklemi yazabilir miyim? dört x eksi dört eşittir iki x artı dört olmalı. iki x'i karşıya atayım. Eksi dördü de bu tarafa atayım. dört x eksi iki x eşittir dört artı dört. iki x eşittir sekiz ise bir x'in dört olduğunu buldum. Ama bana x'i mi soruyor, bir kenar uzunluğunu mu soruyor? Bir kenarın uzunluğunu soruyor. O zaman x'i bir kenarın herhangi bir kenarında yerine koyarım. E o zaman şöyle mi oldu? dört çarpı dört eksi dört. dört kere dört on altı. on altıdan dört çıktı. on iki. Demek ki bu karenin bir kenar uzunluğu on ikiymiş. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.